Allah'tan başka ilah yoktur. O tek ve eşsizdir. O hesap gününün sahibidir. Ey Rabbim, sen her şeyin yaratıcısı, her canın Rabbi, gizlinin de açığın da bilicisisin. Bizleri affet, bizi bağışla, bizleri cennetine al ya Rab. Senden başka sığınacak kapımız yoktur. Senden başka bağışlayacak, koruyacak, rahmet edecek kimse yoktur. Ya Rab, işlediğimiz günahları itiraf ediyoruz. Bildiğimiz ve bilmediğimiz, unuttuğumuz ya da farkında olmadan yaptığımız bütün kusurlarımız için affını diliyoruz. Kalplerimiz zaman zaman gafletle perdeleniyor. Gözlerimiz bazen hakikati göremez oluyor. Ne olur rahmetinle üzerimize örtü ser, merhametinle kalplerimizi temizle. Bizleri affınla yıka, mağfiretinle arındır. Ey Rabbimiz, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizi nefsimizin tuzaklarına düşmekten koru. Şeytanın vesveselerine karşı bizi güçlendir. Kalplerimizi imanla sabitle. Ayağımızı istikamet yolunda sabit kıl. Bizi hidayetinden, nurundan, kitabından ve rızandan uzaklaştırma. Kalplerimizde iman nurunu daim kıl, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Allah'ım, bizleri bağışla, bizi affet ki huzur bulalım. Günahlarımızı affet ki kalplerimiz ferahlasın. Sen affetmezsen bizi kim affeder? Sen bağışlamazsan kim merhamet eder? Senin affın umudumuz, rahmetin sığınağımız, adaletin güvencemizdir. Bizleri affına layık, rahmetine muhtaç, mağfiretine erişmiş kullarından eyle. Ya Rab, kalplerimize sabır ver. Bizi sıkıntılar karşısında metanetli, dertler karşısında güçlü, nimetler karşısında şükreden kullarından eyle. Kalbimize kanaat, dilimize şükür, amellerimize ihlas ver. Her işimizde senin rızanı gözetmeyi nasip et. Ey Rabbimiz! Bu dünyada bizlere hayır, güzellik ve bereket ver. Rızkımızı helalinden, kazancımızı bereketinden eyle. Bize faydalı ilim, salih amel, hayırlı dostlar nasip et. Bizleri dünya sevgisiyle değil, ahiret bilinciyle yaşayanlardan eyle. Kalplerimizi malın, makamın, şöhretin değil, senin sevginin süslediği kullardan kıl. Allah'ım, bizi ve sevdiklerimizi koru.